Interesting ilginç bir kelime ve bizim Türkler olarak farklı ya da yanlış kullandığımız durumlar olabiliyor. O yüzden bugün size interesting kelimesinden çıkarak hem doğru kullanabileceğiniz yerleri göstereceğim hem de advanced düzeyde interesting kelimesinin yerine günlük geçebilecek yapıları öğreteceğim. Hazırsanız hemen başlayalım. Benim ismim Merve. Lingua Matik'e hoş geldiniz. Kanalımıza abone oldunuz mu? Her cuma yepyeni içeriklerle sizlerleyiz. Şimdi interesting kelimesini biz şöyle Türkçe düşünsek, hani anlamı ne diye bir düşünsek, ilginç diye düşünüyoruz ama ilginç negatif bir his verir bizde. Yani ilginç biri, yemek bir ilginç derken filan ya da şehir bir ilginçti anlamında hani böyle biraz tuhaf anlamına gelebilir, değil mi? Yani evet, bazen minik bir pozitiflik kullanılabilir pozitif durumlarda ama genelde ilginç kelimesi böyle biraz tuhaf anlamında kullanıyoruz. Oysa ki interesting bazen T'yi yutup interesting diye duyabileceğiniz kelime aslında İngilizce'de hoş bir ilginçlik. Yani bir farklı, ilginç ama güzel bir ilginçlik anlamında kullanılıyor. Şimdi daha iyi ifade edebilmek için size birkaç tane örnek vereceğim hemen. She sounds like a really interesting person. Really interesting person. Yani burada çok ilginç bir kız. Hani ilginç biri gibi gözüküyor derken aslında orada kastımız iyi bir şey, değil mi? Wow, ilginç, ilgimi çekti anlamında. Tuhaf, weirdo anlamında kullanmıyoruz. Ya da she had a lot of interesting things to say ifadesinde çok ilginç söyleyecek şeyleri vardı. Yani farklı, can alıcı, paylaşacak, söyleyecek şeyleri vardı derken aslında orada interesting things yapısını kullanıyoruz. Yani o kişiyi dinlemek istiyorum. Tuhaf değil. Ya da the speaker made really interesting points derken the speaker made really interesting points, hani güzel yerlere değindi konuşmacı derken interesting points ifadesini kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hepsinde bir pozitif anlam var, negatif değil. Tuhaf anlamında İngilizce'de bir negatif o hissi veren bizde ne var? Weird ya da weirdo. Az önce kullandığım gibi weirdo, yani tuhaf. He's a weirdo şeklinde duyabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Weird. Sevmediniz, garip, tuhaf, böyle yemek tuhaf derken the food is weird, the person is weird, she's weird, she's behaving weird today. Yani bir tuhaf davranıyor derken weird ya da strange kelimesini kullanabilirsiniz. Strange, this situation is strange şeklinde kullanabilirsiniz. Strange, weird, weirdo şeklinde de konuşmada görebilirsiniz. Şimdi biz bu interesting ifadesini mesela biriyle konuşuyoruz. Birileri bir şeyler anlatıyor mesela. Interesting diye tepki vermek için kullanırız. Ama çok böyle boğuk bir, donuk bir tepkidir. Interesting. İşte kız sana bir şeyler anlatıyor, hoşuna gitti falan. Interesting. Demezsin böyle dedektif gibi. Öyle değil. Onun yerine daha güzel, daha advanced ne söyleyebiliriz? İşte ona bakalım. Mesela diyebiliriz ki That's cool. Wow, that's really cool. Ya da that's so awesome. Awesome. Çok kullanılan bir ifadedir. That's so awesome. That's really awesome şeklinde. Ya da yine hani ilgilendiğinizi belli ederken really diye tepki verebilirsiniz. Interesting şeklinde değil de really, that's so awesome gibi daha doğal, daha tatlış ifadeler kullanabilirsiniz. Ya da bir tane daha tatlı ifade verelim. I've never heard about it before. I've never. Orada I've diye kısaltıyorum, dikkat edin. I have değil de I've never heard about it before şeklinde kullanabilirsiniz. Aa, hiç duymamıştım önceden. Interesting şeklinde ama daha doğal ifadeler, tepkiler daha da advanced tepkiler oluyor. Peki farz edelim bir insan ilginç, yani pozitif anlamda bu insan çok ilgi çekici derken diyoruz ki my professor is really charismatic şeklinde kullanabilirsiniz. Charismatic yani çok karizma derken biz biraz yakışıklı anlamda kullanırız ama aslında o ilgi çekici, dop dolu, çok can alıcı bir hocamız derken my professor is really charismatic diyoruz. Ya da aynı şekilde kişiliklerden bahsederken sevdiğimiz biri için this woman has a really magnetic personality. Magnetic yani magnet var ya, çekiyor, wow dedirten bir insan. Çok ilginç, çok böyle magnetic kelimesini kullanıyoruz arkadaşlar. This woman has a really magnetic personality. Hani farklı bir durumla karşılaştığınız bu anlamda kullanabileceğiniz başka bir ifade ise unusual. Unusual. Mesela sıra dışı, beklenmedik. The weather is unusual today. Hani her gün bulutlu oluyor, bugün güneşli oldu. Diyorsun ki the weather is unusual today. Ya da bir kişi unusual davranabilir. Bir şey unusual olabilir. Benzer anlamda interesting yerine unusual. Bunun birazcık negatif anlamı var değil mi? Sıra dışı, farklı anlamında. Intriguing bu anlamda kullanabileceğimiz başka advanced bir ifade. Mesela he found her intriguing diyebilirsiniz. Hani o onu ilginç buldu derken interesting yerine intriguing kullanabilirsiniz. He found her really intriguing. Yani sevdi, ilginç buldu ve hoşlandı anlamında. Mesela bir story, bir hikaye, bir kitap arkadaşlar çok ilginizi çekti. O anlamda ne kullanıyorsunuz? Gripping. Gripping. Grip böyle yakalamak anlamında. Bebeğin eli bir parmağı yakalaması falan gripping. Hani yakaladı beni. O kadar akıcı ki hani okuyup gidiyorsun anlamında. The story is really gripping ya da the movie was gripping kullanabilirsiniz. Ya da his books are always gripping. Gripping. Değil mi? Interesting, interesting, good falan yerine size çok güzel advanced alternatifler veriyorum arkadaşlar. Filmlerde de bol bol duyacağınız ifadeler olacak bunlar.
Nail biter arkadaşlar. Nail tırnak. Nail biter yani tırnak ısırtan, tırnakları kopartan artık nasıl çevirirseniz. Nail biter arkadaşlar bir şey hani böyle çok ilginç olur. Hani gerilirsin, ısırırsın tırnaklarını. Yani çok ilgi çekici anlamında interesting yerine filmlere vesaire nail biter ifadesini kullanman daha güzel olur. Mesela the final game of the competition was really nail biter anlamında. Yani tırnaklarımızı yedik ekranın karşısında. Ekran demişken arkadaşlar binge watching kelimesini de vermek istedim size. Binge watching, binge eating sorun falan da oluyor. Hatta binge eating böyle oturup haldır huldur her şeyi yediğimiz, aşırı yediğimiz zamanlar. Aynısı binge watching yapıyoruz. Yani böyle oturup 10-15 bölüm film izlersin, dizi izlersin ya. İşte o zamanlar yaptığın binge watching oluyor. Genelde binge watching yaptığında muhtemelen movie is nail biter olur, değil mi? Movie interesting değil de onun yerine daha alternatif nail biter diyoruz. Okey, burada şunu highlight etmek istiyorum. Interesting'i kullanmayın, çok basic falan asla demiyorum. Sadece hani böyle çeşitlilik olsun, diliniz çeşitlensin anlamında interesting yerine kullanabileceğiniz alternatifleri verdim. Ve ayrıca Türkçe'de o ilginç anlamının o negatifliğinin de İngilizce'deki interesting'de olmadığını vermek istedim size. Bugünlük bu kadar. Umarım faydalı olmuştur bu video sizin için. Bu öğrendiğiniz kelimeleri muhakkak cümle içinde defterinize yazmayı unutmayın. Biliyorsunuz doğru kelime çalışmaları ancak siz onu özleştirdiğinizde olur. Bir cümle yazdığınızda kendinizle alakalı bir kelime yazdığınızda olur. O konu üzerine de ayrıntılı olarak çektiğim videoyu buraya bırakıyorum. Eğer etkili kelime çalışmak istiyorsanız muhakkak o videoya göz atmanızı öneririm. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.